Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Ey insanlar! Sizleri bir tek nefisten yaratan, ondan da eşini yaratıp ikisinden birçok erkekler ve dişiler üreten Rabbimize karşı gelmekten sakının. Yine siz onunla birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'tan ve akrabalık bağlarını koparmaktan sakının. Çünkü o Allah üzerinizde gözcü bulunuyor. Allah'tan korkun da yetimlere mallarını verin ve temizi murdar ile değişmeyin. Onların mallarını kendi mallarınıza katıp yemeyin. Çünkü bu büyük bir vebaldir. Eğer yetimlerin haklarını gözetemeyeceğinizden korkarsanız size helal olan kadınlardan ikişer, üçer, dörder nikahlayın. Eğer bu surette adalet yapamayacağınızdan korkarsanız o zaman bir tane veya kendinize ait cariye alın. Azmamanız için bu daha uygundur. Aldığınız kadınların mehirlerini güzelce verin. Eğer onlardan birazını kendileri gönül hoşnutluğuyla bağışlarlarsa onu da içinize sine sine yiyin. Bununla beraber Allah'ın sizi başına diktiği mallarınızı beyinsizlere vermeyip bunlardan yapacağınız tasarruf ile onları besleyin. Giydirin ve kendilerine güzel güzel nasihat edin. Yetimleri nikah çağına erinceye kadar gözetip deneyin. Kendilerine bir olgunluk hissettiğiniz zaman hemen mallarını kendilerine teslim edin. Büyüyüp de ellerine alacaklar diye o malları israf edip yemeye kalkışmayın. İhtiyacı olmayan tenezzül etmesin. Muhtaç olan da meşru surette bir şey yesin. Mallarını kendilerine teslim ettiğiniz zaman karşılarında şahit bulundurun. Hesabınızı doğru tutmanız için Allah'ın hareketlerinizi hesaba çekmekte olması yeter. Ana babanın ve en yakın akrabanın bıraktığından erkeklere bir pay var. Kadınlara da ana babanın ve en yakın akrabanın bıraktığından bir pay var. Az veya çok farz kılınmış birer paydır. Miras taksim edilirken uzaktan akrabalığı bulunanlar, yetimler ve yoksullar da hazır bulunuyorlarsa hem kendilerine ondan biraz bir şey verin hem de gönüllerini alacak sözler söyleyin. Arkalarında elleri ulaşmaz, güçleri yetmez ve kendileri için endişe duyacakları bir zürriyet bırakacak olanlar titresinler. Allah'tan korksunlar ve doğru söz söylesinler. Yetimlerin mallarını zulmederek yiyenler muhakkak karınlarında sırf bir ateş yerler ve yarın çılgın bir ateşe yaslanırlar. Allah size miras taksiminde evlatlarınızdan erkeğe iki dişi payı verilmesini emrediyor. Eğer hepsi dişi olmak üzere ikiden fazla iseler bunlara bırakılan malın 3'te 2'si, eğer tek bir kız ise o zaman ona yarısı var. Eğer ölenin bir çocuğu varsa anne baba için her birine ölenin bıraktığından 6'da 1'i, ama çocuğu yok da anne babası mirasçı bulunuyorsa anasına 3'te 1, eğer ölenin kardeşleri de varsa o zaman annesine 6'da 1 düşer. Bütün bunlar yaptığı vasiyetin yerine getirilmesinden ve borcunun ödenmesinden sonradır.
Babalarınızın ve oğullarınızın hangisinin menfaatler bakımından size daha yakın olduğunu bilemezsiniz. Bütün bunlar Allah tarafından yerine getirilmesi gereken emirlerdir. Şüphesiz ki Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Eğer karılarınızın çocukları yoksa bıraktıklarının yarısı, eğer çocukları varsa o zaman dörtte biri yaptıkları vasiyetten veya borçtan sonra sizindir. Eğer sizin çocuğunuz yoksa bıraktığınızın dörtte biri, eğer çocuğunuz varsa o zaman sekizde biri yaptığınız vasiyetten sonra ve borçtan sonra karılarınızındır. Eğer erkek veya kadının çocuğu ve babası yok da yan koldan mirasına konuluyor ve ana bir kardeşi veya bir kız kardeşi bulunuyorsa her birine altıda bir. Eğer bundan fazla iseler o zaman zarar verme kastı olmaksızın elde edilen vasiyetten veya borçtan sonra üçte birine ortaktırlar. Bütün bunlar Allah'tan gelen emirdir. Allah her şeyi bilendir, halimdir. İşte bu hükümler Allah'ın biçtiği sınırdır. Her kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse Allah onu içlerinde ebedi kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetlere koyar. Bu ise büyük bir kurtuluştur. Her kim de Allah'a ve peygamberine asi olup da sınırı aşarsa onu da içinde ebedi kalmak üzere bir ateşe sokar. Ayrıca ona aşağılayıcı bir azap vardır. Kadınlarınızdan zina edenlerin aleyhlerine sizden 4 şahit getirin. Eğer şahitlik ederlerse o kadınları ta ölüm kendilerini alıp götürünceye veya Allah haklarında bir yol açıncaya kadar evlerde hapsedin. Sizlerden onu irtikap edenlerin ikisine de eziyet edin. Eğer tövbe edip durumlarını düzeltirlerse onları bırakın. Çünkü Allah çok bağışlayıcıdır, çok acıyıcıdır. Fakat Allah'ın kabul edeceğine söz verdiği tövbe, cahillikle bir kabahat yapıp da sonra çok geçmeden tövbe eden kimseler içindir. İşte Allah bunların tövbesini kabul buyurur. Allah her şeyi bilir, hikmet sahibidir. Yoksa kötülükleri yapıp da sonra her birine ölüm gelince işte ben şimdi tövbe ettim diyenlerle kafir olarak ölenlere tövbe yoktur. Bunlar var ya, işte bunlara çok elem verici bir azap hazırlanmıştır. Ey iman edenler! Kadınlara zorla mirasçı olmanız size helal olmadığı gibi arayı açacak bir zina irtikap etmedikleri sürece verdiğiniz mehrin birazını kurtaracaksınız diye onlara baskı yapmanız da helal olmaz. Hadi onlarla güzel geçinin. Eğer kendilerinden hoşlanmadınızsa olur ki sizin hoşlanmadığınız bir şeyde Allah birçok hayır takdir etmiştir. Eğer bir kadını bırakıp da yerine başka bir kadın almak istiyorsanız, öncekine yüklerle mehir vermiş de bulunsanız içinden bir şey almayın.
İftira ederek ve açık bir vebal yüklenerek mi alacaksınız? Nasıl alırsınız ki? Birbirinize karıştınız ve onlar sizden sağlam bir söz almışlardı. Bir de babalarınızın nikahladığı kadınları nikahlamayın. Geçen geçmiştir. Şüphesiz o çok çirkindi. O ne kötü adetti. Sizlere şunlar haram kılındı. Analarınız, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, erkek kardeşlerinizin kızları, kız kardeşlerinizin kızları ve sizi emziren süt analarınız ile süt kız kardeşleriniz ve kadınlarınızın anaları ve kendileriyle gerdeğe girdiğiniz kadınlarınızın yanlarında bulunan üvey kızları. Ama analarıyla gerdeğe girmemiş iseniz bir sakıncası yoktur. Bir de kendi öz oğullarınızın hanımları ile iki kız kardeşi bir arada almanız. Artık geçen geçmiştir. Çünkü Allah çok bağışlayıcıdır, merhamet sahibidir. Bir de savaş esiri olarak elinizin altında bulunan cariyeler hariç. Evli kadınlar, işte bütün bunlar size Allah'ın emri olarak haram kılındı. Bunların dışındakiler ise zinadan kaçınarak namuslu yaşamak üzere mallarınızla isteyebilirsiniz diye helal kılındı. O halde hangilerinden nikah ile faydalandınız ise farz olan mehirlerini kendilerine verin. O mehri belirledikten sonra aranızda anlaşmanızda size bir günah yoktur. Şüphesiz ki Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. İçinizden her kim hür mümin kadınları nikahlayacak genişliğe güç yetiremiyorsa ona da ellerinizin altındaki mümin cariyelerinizden vardır. Allah değerinizi imanınızla bilir. Müminler hep birbirinizden sıyrılırsınız. Onun için fuhuş yapmadan, gizli dost da edinmeden namuslu yaşadıkları sürece onları sahiplerinin izniyle nikahlayınız ve mehirlerini kendilerine güzellikle veriniz. Eğer evlendikten sonra bir fuhuş işleyecek olurlarsa o zaman onların üzerine hür kadınlara verilen cezanın yarısı gerekir. Bu durum günaha girme korkusu olanlarınız içindir. Yoksa sabretmeniz sizin için daha hayırlıdır. Bununla beraber Allah çok bağışlayıcıdır, merhamet edicidir. Allah sizlere bilmediklerinizi bildirmek ve sizden öncekilerin yollarını göstermek ve iyiliklere dönüşünüzü görüp günahlarınızı affetmek istiyor. Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Allah tövbekar olduğunuzu görerek size rahmetiyle bakmayı dilerken o şehvetleri peşinde koşanlar sizin büyük bir yamuklukla yamulmanızı istiyorlar. Allah sizden ağır teklifleri hafifletmek istiyor. Öyle ya, insan zayıf yaratılmıştır. Ey iman edenler! Kendiliğinizden anlaşarak yaptığınız ticaret hariç mallarınızı aranızda haksız bahanelerle yemeyin. Kendilerinizi de öldürmeyin. Allah size karşı hakikaten çok merhametlidir. Her kim de haddi aşıp haksızlık yaparak bunu yaparsa yarın onu bir ateşe dayayacağız. Allah'a göre bu çok kolaydır. Eğer siz men edildiğiniz günahların büyüklerinden kaçınırsanız sizin hatalarınızı örteriz ve sizi güzel bir yere yerleştiririz.
Bir de Allah'ın bazınıza diğerlerinden fazla olarak verdiği şeyleri arzulamayın. Erkeklere çalışmalarından bir pay vardır. Kadınlara da çalışmalarından bir pay vardır. Çalışın da Allah'ın lütfunu isteyin. Şüphesiz ki Allah her şeyi bilmektedir. Erkek ve kadın her biri için anne ve babanın en yakın akrabanın bir de sözleşme yapıp yeminlerinizin bağladığı kimselerin bıraktıkları mallardan varislere de bir pay ayırdık. Onlara da nasiplerini verin. Çünkü Allah her şeye şahitlik etmektedir. Allah'ın birini diğerinden üstün yaratmasından dolayı erkekler kadınlar üzerine hakimdirler. Bir de erkekler mallarından harcamaktadırlar. Onun için iyi kadınlar itaatkardırlar. Allah'ın kendilerini sakladığı gibi kendileri de aile sırrını muhafaza ederler. Serkeşliğinden endişe ettiğiniz kadınlara gelince evvela kendilerine öğüt verin. Sonra yataklarında yalnız bırakın. Yine dinlemezlerse dövün. Dinledikleri halde incitmeye bahane aramayın. Çünkü Allah çok yücedir, çok büyüktür. Eğer karı koca arasının açılmasından endişe ederseniz bir hakem olarak erkek tarafından, bir hakem de kadın tarafından gönderin. Bunlar gerçekten barışmak isterlerse Allah aralarındaki dargınlık yerine geçim verir. Şüphesiz ki Allah her şeyi bilendir, her şeyden haberdardır. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Sonra babaya, anaya, akrabanıza, öksüzlere, yoksullara, yakın ve uzak komşuya, arkadaşa, yolda kalmışa ve ellerinizin altında bulunan hizmetçilere iyilik edin. Şüphesiz ki Allah böbürlenip övünenlerin hiçbirini sevmez. Onlar ki hem cimrilik yaparlar hem de herkese cimriliği öğütlerler. Ve Allah'ın kendilerine lütfundan ihsan ettiği şeyleri saklarlar. Biz ise öyle nankörlere aşağılayıcı bir azap hazırlamışızdır. Onlar Allah'a ve ahiret gününe inanmazlar da mallarını insanlara gösteriş için harcarlar. Her kime de şeytan arkadaş olursa o artık ne kötü bir arkadaştır. Bunlar Allah'a iman edip de ahiret gününe inansalar ve Allah'ın kendilerine verdiği rızıklardan onun rızası için harcasalardı ne olurdu? Zarar mı ederlerdi? Allah onları bilmektedir. Şüphesiz Allah zerre kadar haksızlık yapmaz. Eğer bir iyilik olursa onu kat kat artırır. Ayrıca kendi tarafından da büyük bir mükafat verir. Her ümmetten bir şahit getirip seni de onların üzerine şahit getirdiğimiz zaman bakalım nasıl olacak? İşte o gün o inkar edip peygambere asi olanlar öyle arzu edecekler ki keşke yerle bir edilselerdi de Allah'tan tek bir söz dahi gizlemeselerdi. Ey iman edenler! Sarhoş iken ne söylediğinizi bilinceye kadar, cünüp iken de guslünüzü edinceye kadar namaza yaklaşmayın. Eğer hasta olur veya yolculukta bulunursanız veya biriniz hacet yerinden gelir ya da kadınlara dokunur da suyu bulmaya gücü yetiremezseniz o zaman temiz bir toprağa teyemmüm edin. Niyet edip yüzünüze ve ellerinize sürün. Gerçekten Allah affı bol, bağışlayıcıdır.
Şu kendilerine kitaptan bir nasip verilmiş olanları görmüyor musun? Kendileri sapıklığı satın alıyorlar da istiyorlar ki siz de yolu şaşırasınız. Allah düşmanlarımızı çok iyi tanıyor. Allah dost olarak da yeter, yardımcı olarak da yeter. Yahudilerden bazıları kelimeleri yerlerinden değiştiriyorlar. Dillerini eğip dine hakaret ederek işittik, isyan ettik. Dinle dinlenilmeyesi ve bizi gözet diyorlar. Böyle diyecekleri yerde işittik, itaat ettik, dinle ve bize bak deselerdi elbette haklarında daha hayırlı ve doğru olurdu. Fakat inkarları yüzünden Allah kendilerini lanetlemiştir. Onun için çok azı hariç imana gelmezler. Ey kendilerine kitap verilenler! Biz bir takım yüzleri silip de enselerine çevirmeden veya onları cumartesi yasağını çiğneyenleri lanetlediğimiz gibi lanetlemeden evvel gelin o yanınızdakini doğrulamak üzere indirdiğimiz bu kitaba iman edin. Yoksa Allah'ın emri daima yerine gelmiştir. Doğrusu Allah kendisine ortak koşulmasını affetmez. Ondan başkasının dilediğine bağışlar. Kim de Allah'a ortak koşarsa çok büyük bir suç iftira ettiğine şüphe yoktur. Şu kendilerine temiz çıkarıp duranları görmüyor musun? Hayır, sadece Allah dilediğini temize çıkarır. Onlara da kıl kadar haksızlık yapılmaz. Bak Allah'a karşı nasıl yalan uyduruyorlar. Bu apaçık günah olarak yeter. Şu kendilerine okuyup yazmaktan biraz nasip verilmiş olanları görmüyor musun? Putlara ve sihirbazlara inanıyorlar da Allah'ı tanımayanlara bunlar müminlerden daha doğru yolda diyorlar. Onlar Allah'ın lanetlediği kimselerdir. Her kimi Allah lanetlerse artık onu kurtaracak birini bulamaz. Yoksa onlara mülkten bir pay mı var? Eğer öyle olsa insanlara bir çekirdek bile vermezler. Yoksa Allah'ın insanlara lütfundan verdiği nimeti çekemeyip kıskançlık mı ediyorlar? Evet, biz İbrahim ailesine hem kitap, hem hikmet, hem de çok büyük bir mülk verdik. Onun için onlardan kimi ona iman etmekte, kimi de ondan men etmekte. Ona da cehennem alevi yetmektedir. Şüphesiz ki ayetlerimizi tanımayan kafirler var ya, muhakkak ki biz onları yarın bir ateşe dayayacağız. Derileri piştikçe azabı duysunlar diye kendilerine değişik başka deriler vereceğiz. Çünkü Allah gücünün sonu olmayan bir hikmet sahibidir. İman edip güzel işler yapan müminlere gelince onları içlerinde ebedi kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetlere koyacağız. Orada kendilerine çok temiz eşler var. Ayrıca onları rahatlayacakları bir gölgeliğe koyacağız. Haberiniz olsun, Allah size emanetleri ehline vermenizi ve insanlar arasında karar verdiğiniz zaman adaletle karar vermenizi emrediyor.
Gerçekten Allah size ne güzel öğüt veriyor. Şüphesiz ki Allah işitendir, görendir. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin ve sizden olan idarecilere de itaat edin. Sonra bir şey hakkında anlaşmazlığa düştünüz mü? Eğer Allah'a ve ahiret gününe gerçekten inanan müminler iseniz hemen onu Allah'a ve peygamberine arz edin. O hem hayırlı hem de sonuç bakımından daha güzeldir. Hem sana indirilene hem de senden evvel indirilene iman ettiklerini söyleyip gezen o kimseleri görmedin mi? Ki o tağut tarafından muhakeme edilmelerini istiyorlar. Oysa onu tanımamakla emrolunmuşlardı. Şeytan onları bir daha dönemeyecekleri kadar uzak ve sapıklığa düşürmek istiyor. Onlara Allah'ın indirdiği hükme gelin, peygambere gelin denildiği zaman o münafıkların senden çekinip kaçtıklarını görürsün. Ya ellerinin yaptığı yüzünden başlarına bir bela geldiği zaman halleri nasıl olacak? Sonra sana gelip Allah'a yemin olsun ki niyetimiz sadece iyilik yapmak ve ara bulmaktı diyerek yemin ediyorlar. Onlar öyle kimselerdir ki kalplerinde olanı Allah bilir. Onun için sen onlara aldırmayıp kendilerine öğüt ver ve nefisleri hakkında kendilerine tesirli güzel söz söyle. Biz herhangi bir peygamber gönderdiysek Allah'ın izniyle itaat edilmek için gönderdik. Eğer onlar kendilerine haksızlık ettiklerinde sana gelip de günahları için Allah'tan af dileseler, peygamber de kendilerinin bağışlanması için dua etseydi, elbette Allah'ı tövbeleri kabul eden ve merhamet sahibi bulacaklardı. Yok yok, Rabbi yemin ederim ki onların aralarında çıkan karmaşık işlerde seni hakem yapıp sonra da verdiğin karardan dolayı içlerinde hiçbir darlık duymadan tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar. Eğer onlara kendinizi öldürün veya yurdunuzdan çıkın diye emir verseydik çok azı hariç onu yapmazlardı. Fakat kendilerine öğütleneni yapsalardı elbette haklarında çok hayırlı ve kalıcı bir imana sahip olabilmek bakımından en sağlam bir hareket olurdu. Elbette o zaman kendilerine tarafımızdan çok büyük bir mükafat verirdik ve elbette kendilerini en doğru yola çıkarırdık. Öyle ya, her kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, doğrular, şehitler ve iyilerle birlikte olurlar. Bunlar ise ne güzel arkadaştır. İşte bu lütuf Allah'tandır. Allah'ın bilmesi yeter. Ey iman edenler! Hazırlığınızı yapıp ayrı ayrı küçük gruplar halinde harekete geçin veya toplu olarak seferber olun. Bununla beraber içinizden öylesi de var ki mutlaka ağırdan alacaktır. Bakar, eğer size bir felaket isabet ederse gerçekten Allah bana lütfetti. Çünkü onlarla beraber hazır bulunmadım der.
Eğer size Allah'tan bir lütuf nasip olursa sanki kendisiyle aranızda hiçbir yakınlık yokmuş gibi mutlaka der ki ah keşke onlarla beraber olaydım da büyük bir nimete ereydim. O halde seferber olun. O geçici dünya hayatını ahiretin ebedi hayatına satacak olanlar savaşsın. Her kim Allah yolunda savaşır da öldürülür veya galip gelirse her iki durumda da biz ona yarın çok büyük mükafat vereceğiz. Hem size ne oluyor da Allah yolunda ve ey Rabbimiz bizleri halkı zalim olan bu şehirden çıkar, tarafından bize bir veli gönder diye yalvarıp duran o ezilmiş erkekler, kadınlar ve yavrular uğrunda çarpışmıyorsunuz? İman edenler Allah yolunda savaşırlar. İnkar edenler ise tağutun yolunda savaşırlar. O halde siz şeytanın dostlarını öldürmeye bakın. Şüphesiz ki şeytanın hilesi çürüktür. Kendilerine ellerinizi savaştan çekin, namaz kılın ve zekat verin denilen kimseleri görmedin mi? Şimdi üzerlerine savaşı farz kılınca Allah'tan korktukları gibi insanlardan korkmaya başladılar. Ve ey Rabbimiz, niçin üzerimize bu savaşı farz kıldın? Ne olur da ecelimizi kısa bir süre daha geciktireydin dediler. De ki, dünya zevki ne de olsa azdır. Ahiret ise Allah'tan korkanlar için sırf hayırdır. Ayrıca kıl kadar hakkınız da yenmez. Her nerede olursanız olun, gökyüzünde yayılmış burçlarda dahi olsanız ölüm size yetişir. Bununla beraber kendilerine bir güzellik erişti mi bu Allah'tan diyorlar. Bir musibet değdiğinde ise bu senden diyorlar. De ki hepsi Allah tarafındandır. Fakat bu adamlar söz anlamaya niye yanaşmıyorlar? Sana güzellik olarak her ne ulaşırsa bil ki Allah'tandır. Sana ulaşan bütün kötülükler de anla ki sendendir. Biz seni insanlara bir elçi olarak gönderdik. Şahit olarak Allah yeter. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim de yan çizerse seni onlara gözcü olarak göndermedik. Baş üstüne diyorlar. Ama sonra yanından ayrıldıklarında içlerinden bir kısmı dediklerinin tersine sözlerine yalan katıyorlar. Allah da yaptıkları tezviratı kaydediyor. Onun için sen yüzlerine vurmaktan vazgeç. Allah'a havale et. Allah vekil olarak yeter. Hala Kur'an'ı iman ederek düşünmüyorlar mı? Eğer o Allah'tan başkası tarafından olsaydı mutlaka içinde birçok tutarsızlıklar bulacaklardı. Onlara güven veya korku ile ilgili bir haber geldiği zaman onu hemen yayıyorlar. Halbuki onu peygambere ve içlerindeki yetkililere götürseler onlardan hüküm çıkarma kabiliyeti olanları mutlaka onu anlar ve bilirlerdi. Eğer üzerinizde Allah'ın lütfu ve merhameti olmasaydı çok azınız hariç şeytana uyup gitmiştiniz.
Onun için Allah yolunda savaş. Sen ancak kendi nefsinden sorumlusun. Müminleri de savaşmaya teşvik et. Umulur ki Allah o inkar edenlerin baskılarını da def eder. Allah baskı yapmak bakımından da azap vermek bakımından da daha şiddetlidir. Her kim güzel bir aracılıkta bulunursa ona ondan bir pay olur. Her kim de kötü bir aracılıkta bulunursa ona ondan bir hisse olur. Allah her şeyi görüp gözetmektedir. Size herhangi bir şekilde selam verildiği zaman siz de ondan daha güzeliyle selam verin veya aynısıyla karşılıkta bulunun. Allah her şeyi hesaba çekmektedir. Allah ki ondan başka tapılacak yoktur. Andolsun ki o sizi olacağında bir şüphe bulunmayan kıyamet gününe mutlaka toplayacaktır. Allah'tan daha doğru sözlü kim olabilir? Öyleyse siz münafıklar hakkında niye iki grup oluyorsunuz? Allah onları kazandıkları vebal yüzünden terslerine döndürdüğü halde Allah'ın saptırdığını yola getirmek mi istiyorsunuz? Her kimi Allah saptırırsa artık sen ona bir yol bulamazsın. Kendilerinin inkara saptıkları gibi sizin de sapıp onlarla beraber olmanızı isterler. O halde onlar Allah yolunda hicret edinceye kadar içlerinden dost edinmeyin. Yok aldırmazlarsa o zaman bulunduğunuz yerde kendilerini tutuklayın ve öldürün. Onlardan ne bir dost ne de bir yardımcı edinmeyin. Ancak sizinle aralarında anlaşma olan bir topluma sığınanlar ya da ne size savaş açmayı ne de kendi toplumlarına karşı savaşmayı aklından geçirmeyerek size gelmiş olanlara dokunmayın. Eğer Allah dileseydi bunları üzerinize musallat kılardı da sizinle savaşırlardı. Öyleyse sizi bırakıp bir kenara çekildikleri veya sizinle savaşmayıp barışa yanaştıkları takdirde Allah size aleyhlerinde bir müsaade vermemiştir. Diğer bir kısmını da hem sizden emin olmak hem de kendi toplumlarından emin olmayı ister bir halde bulacaksın. Ama fitneye sürüldüklerinde döner dolaşır içine atılırlar. Eğer bunlar sizden çekinmez ve barışa yanaşıp saldırıdan ellerini çekmezlerse kendilerini bulduğunuz yerde yakalayın ve öldürün. İşte bunlar aleyhinde size açık bir ferman verdik. Bir müminin bir mümini öldürmesi hata sonucu olması hariç olur şey değildir. Kim de bir mümini hata ile öldürürse mümin bir esir azat etmesi ve ölenin mirasçılarına teslim edilmek üzere bir diyet vermesi lazımdır. Ancak mirasçıları sadaka olarak bağışlarsa o başka. Eğer öldürülenin kendisi mümin olmanın yanında size düşman bir toplumdan ise o zaman öldürenin bir esir azat etmesi gerekir. Eğer kendileriyle aranızda bir anlaşma bulunan bir toplumdan ise o zaman mirasçılarına teslim edilecek bir diyet vermek ve mümin bir esir azat etmek gerekir. Bunlara gücü yetmeyen de Allah tarafından tövbesinin kabul edilmesi için peş peşe 2 ay oruç tutmalıdır.
Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Her kim de bir mümini kasten öldürürse artık onun cezası ebedi olarak cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, lanetlemiş ve çok büyük bir azap hazırlamıştır. Ey iman edenler! Allah yolunda adım attığınız zaman iyi düşünün. Dinleyin ve size İslam selamını veren kimseye dünya hayatının geçici zevklerine göz dikerek sen mümin değilsin demeyin. Halbuki Allah yolunda çok ganimetler var. Daha evvel siz de öyleydiniz. Allah lütfetti de sizleri iman ile tanıştırdı. Onun için iyi inceleyin, iyi dinleyin. Şüphesiz ki Allah her ne yaparsanız haberdardır. Müminlerden mazeretsiz olarak oturanlar ile Allah yolunda canlarıyla, mallarıyla cihad edenler eşit olmazlar. Allah mallarıyla ve canlarıyla cihad edenleri oturanların üzerine derece bakımından üstün kıldı. Gerçi Allah her ikisine de cenneti vaat etmiştir. Bununla birlikte Allah cihad edenlere oturanların üstünde çok büyük bir mükafat ihsan etmiştir. Onun tarafından derece derece rütbeler, bir bağışlama ve rahmet. Öyle ya, Allah bağışlayıcıdır, acıyıcıdır. Melekler kendilerine zulmederken canlarını aldıkları kimselere ne yapıyordunuz dediklerinde, biz bu yeryüzünde zavallı güçsüz kimselerdik derler. Melekler de ya Allah'ın yeryüzü geniş değil miydi ki? Oraya hicret etseydiniz diyeceklerdir. İşte bunların gidecekleri yer cehennemdir. Oraya gitmek ne kötü bir şeydir. Ancak gerçekten zavallı olup da hiçbir çareye gücü yetmeyen ve hicret için bir yol bulamayan erkekler, kadınlar ve çocuklar müstesna. Çünkü umulur ki Allah bunların o günahını bağışlayacaktır. Allah affı bol olan bir bağışlayıcıdır. Her kim Allah yolunda hicret ederse yeryüzüne gidecek çok fazla yerde bulur. Genişlik de bulur. Her kim Allah'a ve peygambere hicret niyetiyle evinden çıkar da sonra kendisine ölüm yetişirse şüphesiz onun mükafatı Allah'a düşer. Allah çok bağışlayıcıdır, merhamet sahibidir.